Onlar da bu gece bir eğlensinler. Biz muhabbetleşelim. Önden sen buyur. Önden sen buyur. Bakalım ne diyecek efendim.
Böyle bir kapı bulmuştum ihtiyardan. Artık ben önüm açıldı. Bir bakalım ki ihtiyarın davarcığını şöyle hurcunu bir yoklamak istedim. Ve o perdeye indim, benim turna sesli zamanım Nihani Hoca'nın ihtiyar zamanıydı. Bir bakalım ki ben ne dedim, Nihani Hoca ne dedi? Ah hele bakın bu dünyanın işine, gözleri kan dolmuş figan göze diyor. Yüz yaşına gitmiş bizim ihtiyar, yazık olsun yine meydan göze diyor. Yüz yaşına gitmiş bizim ihtiyar, yazık olsun yine meydan göze.
Eğlen oğul eğlen. Gönül ya, gönül yüz yaşında da uslanmaz. Eğlen.
Buyur baba.
Ah elif her bir mahrecinen hecelmez. Aşıklar yorulmaz, dünya dincelmez.
Var ol.
Ömür geçer ama gönül kocalmaz. Yüz yaşında yine meydan güzeldir.
Var.
Ömür geçer ama gönül kocalmaz. Yüz yaşında yine meydan gözetir. Oğul gözetir.
İhtiyar yarı ağlayarak kusura bakma dedi oğul. Gönül kocalmaz dedi, benim söylediğim lafı çürütmüştü. Çürütmüştü, ben bir başka pencereden ihtiyara girmek istedim. Ah hele baba, senin hükmü halın kalmadı, söndü peteklerin balın kalmadı. Bir yana gidecek yolun kalmadı, gayrı seni bir kabristan göze diyor.
Ha.
Bir yana gidecek baba yolun kalmadı, Gayrı seni bir kabristan gözedir. İhtiyarın önünü kesmiştim.
Dinle dinle.
Artık gidecek bir yerin yok, senin yolun kabristan çünkü gelmiş yetmiş sekseni geçmişsin dedim. İhtiyar bana baktı, elini kaldırdı, dur evlat.
Ee, ölüm sade bize mi mahsus? Evladım dinle ey dinle. Oğul böyle ham fikri sokma araya, çam sakızı ilaç olmaz yaraya. Azrail gelirse bakma sıraya, bazen pir yerine civan göze.
Var ol.
Azrail gelirse bakma sıraya, bazen pir yerine civan gözetir, oğul gözetir.
Öyle ya, ölüm gelirse gence kocaya bakar mı bakmaz. Böyle bir az düşündüm, durdum, müteala ettim. Ya ben bunun önünü bir çeşit kesmem lazım. Aklıma geldi ki bunun çok aşık olup alamadığı Afganistan'daki sevgilisi. Dedim dur bunu benim, ben bunu onun aklına getireyim ve bunun o yürek yarasını az dokunayım dedim. Ah hele baba, aşıklarda maşuk için adı olur, zannetme ki bu dünyada tadı olur. Acem kızı belki senden yad olur, şimdi el koynunda düşman gözedir. Acem kızı belki senden yad olur, şimdi el koynunda düşman gözedir. Ben böyle demiştim ama ben de utandım. Çok mahcup oldum ihtiyarın daha söyleyecek ne var diye düşünürken ihtiyar elini kaldırdı.
Evet, oğul öyle bir yerden vurdun ki ben ne diyeyim şimdi sana? Ey dinle oğul, ey dinle, dinle, dinle oğul dinle.
Ah merhametin yok mu ben ihtiyara? Vurdu vücuduma derin bir yara. Ben yarine söz kesmişim mezara. İkrarımız ulu divan gözetir.
Var ol.
Ben yarine söz kesmişim mezara. İkrarımız ulu divan gözetir, gözetir. Oğul gözetir.
Evet. Bu sohbet bayağı uzun. Eğer biz bunu tamamına götürmüş olursak burada arkadaki ozanımıza ve sanatçımıza zaman kalmayacak.